Burada böyle bir gitti geldi top. Beşiktaşlı oyuncular penaltı bekledi. Bir açısı daha var bunun. Bize o açı gelmemiş. Kale arkasından olan açı. Ama şunu biraz yavaşlatarak oynatabiliriz. Masadan bu pozisyonla ilgili düşüncelerinizi alabilirim. Şunu açıyı yavaşlatmamız lazım. Serdar.
Yani çekme pozisyonunu ben maç esnasında çekme değil, orada hafif bir temas var. O temasta düşer mi?
Nasıl olsa veriyorlar diyorsun sen. <laughs> Öyle mi? Oraya mı geleceğiz?
Ya ama
Gerçi bu arada geçmiş olsun diyelim.
el, çünkü el olayı bakın el,
Halil Umut Yaşar Kemal Uğurlu'nun oğlu da onu da belirtmiş.
evet,
Hürriyet'ten kimdi o gazeteci arkadaşımız Koray, adını da unutmayayım. Murat Fevzi Tanırlı o yazmıştı. Yani dalgındım. Oğlum işte ameliyata girecekti.
olabilir. Olabilir.
Ve gerçekten hani
Olabilir.
Evlat.
Evet.
o yüzden tam konsantre olamadım maça
Daha tabii.
Geçmiş olsun.
demiş ki geçmiş olsun diyelim. Sağlık her şeyden önce, hele evlat. O yüzden oluyor bu.
Ya bu ele hani penaltı verilmez çünkü kendi arkadaşından sekip geliyor gibi gözüküyor.
Yani.
Değil mi? Sekme var orada.
Gökhan Hocam ele değiyor mu bir de?
Bence
Ben kale arkasındaki şeyde göğüsten gibi gördüm çünkü.
göğüsten bile olsa o Cihan zannedersem, hani o münakaşa giren, Cihan ondan önceki pozisyonda zaten girerken çekiyor.
Cihan
Bir avantaj sağlıyor kendine. Bizdeki yerdeki oyuncuyu çekiyor. Daha pozisyonun başına gidersek ama biraz daha başına gidebilirsek, biraz daha, biraz daha oradan gelirken biraz daha geri eli değiyor ya.
Emirhan'ı.
Eli değiyor. Yani
Evet.
Elle onu çekiyor, bir avantaj sağlıyor yani ceza sahası çizgiden başlayarak.
o penaltı olabilir. El penaltı değil ama o olabilir.
Hocam onu çekse geriye gitmesi gerekmez mi? İleri
İtekliyor.
Yok.
gidiyor oyuncu.
İtekliyor.
Yok, yok, yok. Pozisyonu biraz daha geri alırsa ne demek istedim?
Başka açısı var mı bunun?
Biraz daha geriye git. O öbür açıdan daha da net belli, evet.
Buradan verelim. Buradan görebiliriz belki çocuklar.
Evet, geri gelsin biraz. Evet, biraz daha gel. Bak burada girerken
Oynatalım şimdi.
Ha evet.
elle orada indiriyor. Yani pozisyonu kendi avantaj sağlıyor. Pjanic yani dersem. Pozisyonu kendine avantaj sağlıyor. Pjanic zaten yere düştüğü zaman ona şey yapıyor.
Oynatın. Göremiyoruz çünkü şimdi.
Siz penaltı mı diyorsunuz hocam?
Bence o pozisyon penaltı. Yani çekerken eline çarpma değil.
Peki.
Ben de onu yani elle ilgili bir şey yok. Ama o eline çarptı diye düşündüğümüz oyuncu pozisyona girerken, ceza sahasına girerken o elle teması yapıp ondan sonra kendine avantaj sağlıyor.
Rea hocam.
Bence bir şey yok.
Bence bir şey yok dedi. Rea Kapsal da.
Hakem verdiği karar doğru.
VAR'da kim var? Arda kardeşler varmış. Peki. 82. dakikaya geldik. Ha, bu üçüncü gol. Yani bu yine oralara falan böyle Umut Meraş'ın tabii çıkarken ciddi bir hatası. Yine ceza sahası ön çizgisi offside için referans.
Umut Meraş'ı devre arası şimdi Valerien Ismael niye almıştır? Bir, hayır devre arası dönmedi.
Dörtlüye döndü.
Son bölümde Enkudu
Dörtlüye biraz daha sonra döndü. Bir 10-15 dakika sonra döndü değil mi?
Enkudu ile Kenan değişikliğinden Vida'yı çıkardı ya Serdar'cığım. O zaman dörtlüye döndü. Şimdi bu devre arası hamle yaptı. Rıdvan bir niye çıkartırsın Rıdvan'ı? Sakatlanır.
Ben öyle zannettim valla.
Bak şimdi.
Ben de öyle zannettim.
Sordurdum hatta bizim Sercan'a.
İki, kendi der iyi hissetmiyorum kendimi. Sakatlanmaz çıkar. Üçüncüsü de bir antrenör olarak hamle yaparsın. Şimdi Umut Meraş ofansif olarak özellikle bu sistemde yani 3-2-5'e döndüğünde sol kenarda seni böyle ofansif yetisi işte oynatacaksın, gol atacak, gol attıracak. Kaç tane bunu yapabilir? Yapabilir bir maçta bak.
Bir tane pozisyonu var Umut'un.
Bak yapabilir Ender.
Rıdvan çok daha kolay yapar onu.
Ender hayır yapabilir. Gol de atabilir. Bunu kaç tane lig boyunca yapar? Şimdi çok ofansif gücü güçlü bir oyuncu değil. Hem oyun kurulumunda yok. Tekniği de çok çok üst seviyede değil Umut Meraş'ın. Bir kere böyle bir devre arası bir hamle yapıyorsun. Umut burada kaybediyor. Topu gol yiyor Beşiktaş arkasından. Esas tercih sorgulanmalı. Şimdi bu bir sonuç. Sonuç ne kaptırdı Umut? Böyle böyle golü yedi.
Evet.
Esas sebep, ya sebep Rıdvan'ın çıkmasının sebebi ne?
Sebep de
Umut
hocanın hamlesi.
onun önünde bir oyuncu olur. Ofansif gücü çok güçlü olur. Oradan girer, işler yapar. Yine maç 3-0 biter, 5-0 biter. Ama sana inandırır bir antrenör olarak dersin ki ya Umut Rıdvan'ın önünde ofansif olarak. Hayır.
Peki.
Yani
Peki devam ediyoruz o zaman. Burada Umut'un çıkarken kaptırdığı topla 3. golü yedi Beşiktaş. Joseph. Ertuğrul gole izin vermedi.
Ertuğrul iyiydi bugün.
ya
Böyle pozisyonlarda.
Bu sezon iyi bir sezon geçiriyor.
bak ya bu pozisyon bu maçın var ya bak bu maçı genelini anlatıyor.
Yani sezon itibariyle.
Ne gibi biliyor musun? Ya bir tane savunma arkası koşu yapıyor Joseph. Orta sahada 6 numara oynuyor. Düşünebiliyor musun? Bak savunma arkası Serdar opsiyonu deniyor.
Onu da o
Maçın başından beri Beşiktaş'ın yapacağı Valerien Ismael'in böyle simetri olan bir derinlemesine bir savunmada bunu 6 numara yapıyor.
ben seni <laughs> anladım. Yapacağını 6 yapıyor.
Şimdi bunları konuşmadığın zaman Serdar dediğin gibi senin konuşursun.
Ve ilk kez oluyor bu.
İşte biz de konuşuyoruz. Ya tamam bu tercihler de konuşulacak da futbolda. Umut niye girdi? Rıdvan kalsa diye olur muydu? Ghezzal nasıl? İşte niye oynamıyor?
Bazen onu 8 gibi kullanmak mı lazım?
Batshuayi çıktı vesaire bunları diyebilirsin. Ama bunları da konuşmak gerekir ya.
Peki bir sonraki pozisyon,
Sergen Hoca bir maçta
Esas Beşiktaş'ın hücum top ayağındaki eksikliği konuşulmalı, hareketsizliği.
hızlanalım. Tolga bu Abit bayağı sert bir müdahale. Burada kart gördü mü?
burada faul verdi mi?
Ne diyorsunuz?
Yani ben
Wellington yere atsa kendini kesin kırmızı kart.
Sarı görmüş.
Kesin kırmızı kart.
sarı.
Wellington kendini yere atsın.
Bence sarıdan biraz fazlası olabilir. Çünkü kramponun üstü. Ne dersiniz?
Sen
Ya o bacak kırık ya. Bir ağır çekimde gösterirse işte şurada bak bir oynatırsa yok
He, biraz çekmeye mi çalışıyor diyorsun?
Hiç çekmeye be.
kırmızı.
Kırmızı canım.
Biraz bacak gergin gibi duruyor.
Hocam?
Kırmızı direkt. Ya
Rea hocam?
aynen şimdi oyuncunun sakatlanması, bacağının falan yanında böyle fibula kemiği falan kırılması mı gerek?
Wellington yere atsa kesin.
Bu direkt kırmızı kart. Bastığı yere baksana.
Hocam zaten baksana kramponun üstü ya. Aynen.
Evet.
Yani kramponun şuraya bastığın anda bunun üstüne oraya kadar sarı, ondan sonrası kırmızı diyorlar.
Bir de kayarak geliyor, tek bacağını açmış. Bak buna işte kırmızı, Josep işte bu, iki bacağını kaldırıyor, ondan sarı kart. Değmiyor. Sarı kart ondan. Bu da gelişinden direkt kırmızı kart. Direkt baksana.
Kırmızı kırmızı bu.
Hiç.
Peki. Burada kırmızı olduğu konusunda hemfikiriz.
Tartışılmaz.
Kramponun üstüne yapılan müdahalelerde bunu özellikle vurguluyor İFAB.
Tabii.
Bu da öyle bir pozisyon.
Bir de kayarak geliyor Ender bak, sırf üzeri değil.
Ve geliyorsun.
Şimdi bak.
Hayır, top da yok orada. Top önde ya. Topla ilgin de yok.
Ya ben istemeden sıçrarım havaya, kramponun üzerine hafif böyle değer bileğine doğru gelir. Hadi dersin yani spontane gelişmiş bir olay. Ama bu kayarak geliyor. Yani düşün, kayarak geliyor, bir bacağını kaldırmış.
Sarı verdiği için VAR da karışamıyor. Burada kırmızı olması gerekirdi dedik ve devam ettik. Kenan burada penaltı bekledi. Donk'la mücadelesi. Bunun
Ben şunu sormak istiyorum sadece. Bu tür pozisyonlara ceza sahası dışında genellikle faul çalıyordu hakemler. Tehlikeli hareket diye.
Ha burada diyorsun endirekt serbest vuruş mu olur?
Yani bilmiyorum bu böyle boş geçmemeli ama tabii herhalde VAR'ın protokolüne girmeyen bir pozisyon mu acaba?
Tehlikeli hareket diye.
Şimdi bu değiyorsa direkt, değmiyorsa endirekt ama şu açıdan değiyor mu değmiyor mu?
Bence değiyor.
Çözüm.
Ben çözemedim. Değiyorsa penaltı olması gerekmez mi?
Değiyorsa penaltı canım.
Değiyorsa penaltı.
Hani
Bence değiyor gibi.
Deyip değmemesi zaten dediğin gibi o belli edecek.
o değmiyorsa endirekt vuruş verecek.
En direkt veya direkt. Tabii.
Değiyorsa direkt vuruş penaltı verecek.
Tabii.
Ama yani keşke şurada bir kamera... Bunda maç içinde başka bir açı verdi mi? Ben bu sırada buraya iniyordum.
Yok, çok fazla vermedi. Çok detaylı verilmedi daha doğrusu.
90 artıda.
Yok, ayağını oraya kaldıramıyor.
Şurada bir durabilir miyiz? Tam temasta.
Orası büyüyor mu? Ama büyüyünce dağılır bu sefer herhalde.
Sanki değiyor gibi geliyor bana ama hani %100 değiyor ya da %100
Değiyor.
Değmez.
değmiyor diyemeyeceğim. Yani bana değiyor gibi geliyor ama hani şurada kale arkası kamerası bunu daha iyi verir. O açıda bizde yok. Ama bana değiyor gibi geliyor.
Bence değiyor.
Değiyorsa da bunun penaltı olması gerekir mi?
Tabii.
Bence gerekir. Sizce ne dersiniz?
Ya değiyorsa penaltı, değmiyorsa endirekt vereceksin.
Değiyorsa penaltı.
Yani buradan hiçbir şey vermeden buradan çıkamazsın.
Ama hiçbir şey vermeden çıkmaz yani buradan.
Çıkamazsın işin içinden.
Yani burada hiçbir şey vermiyorsan o zaman saydam olması lazım.
Ya o bacağın oraya kalkması zaten tehlikeli hareket. Baksana yüzüne gelmiş.
Bilemedim ben şimdi bunu. <laughs> Ne düşündüler. Peki devam ediyoruz. Biraz daha iyi bir pozisyonumuz olsaydı daha, ama bu ya direkt ya endirekt vuruş.